Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi Kardemir D grubu ile devam ettiğimizde 25.800'lük mevcut fiyatlamada şirketimiz hala işlem görmekte. Yaklaşık olarak Haziran ayından beri, bakın yaklaşık 3 ay oldu. 3-3,5 aydan süreden beri hep aynı durum söz konusu olmaya devam ediyor. Yaşanan düşüş yönlü eğilimler borsanın 8400'lerden yine aşağı doğru geri çekilmesi, 7600'e kadar geri çekilmesi Kardemir D grubunda herhangi bir şey bozmadı. Yani şirket tarafında herhangi bir negatiflik, zayıflık söz konusu olduğunu düşünmüyoruz. Hala ana trendler bakın farkındaysanız devam etmekte. Hani diyorum ya hep sizlere 24.725'in altına patlamasın diye. Hani bunlar hala devam etmekte şirket tarafında. Biraz dik trendlerin hani altına inmeye başladı. O Mayıs'tan gelen trendlerin biraz daha altına inmeye başladı. Biraz eskisi gibi bu eski trendlerinde çok fazla gözükmüyor. 26 üst kapanışları bu yüzden şart diye anlatmamın sebebi Bu o yüzden 26 üstüne atması tekrar momentum kazanmasına, 27 ile 28'in üstüne çıkması ise yükselişlerin kaldığı yerden devam etmesine yardımcı olacak Kardemir D grubunda diye düşünmekteyiz. O güne kadarki süreçte hala beklemeye devam. Bir tek bizi tutan şey 24.725'teki destek bölgesi. Bu yüzden konumuz hala 24.70-25 desteğini izleyerek o bölgenin asla altına inmemesi gerektiğini, 26 üstünde kapanışlar gelmesi gerektiğini en az. Bakın 26 en az bir fiyat. Siz bu fiyata 26.500'de olur, 27'de olur yani baktığımızda. O yüzden 26.500, 26 gibi fiyatların üstüne çıkması lazım ki momentum kazansın. Tekrar zayıflıktan biraz daha çıkıp toparlayarak biraz daha yukarı yönlü eğilimlerin önünü açsın. 28 üzerine yerleşsin, yükselişler başlasın diye anlatacağız. Yani daha konumuz 3 tane fiyat var. 3 tane fiyat izliyoruz. 24.725 bozulma, 26.500 momentum, 28 hareket rekor bölgesi diye. Bu fiyatları izleyerek dalgalanma devam edecek. RSI düşeni kırmadığı müddetçe bu bölgeden kurtulmadıkça ben hala Kardemir'de hareketi beklemiyorum. Yukarı yönlü haberiniz olsun. Hala dalgalanması sürüyor. Hala da özel bir şey yok. Çok ciddi bir kırılım da yok. Bozulma da yok. Yukarı yönlü bir eğilim anlatacak bir Kardemir'de de yok. Dalgalanma kırılımı önümüzdeki dönemde hareketlerin devamlılığını bize gösterecektir diye ifade olacağız. Şimdi Ereğli Demir Çelik Fabrikamız 42 liralık mevcut fiyatlamasıyla Borsa İstanbul'da son 2 günden bu yana yükselişler görmekteyiz. Ama Erdemir tarafında maalesef bunlara şahitlik edemiyoruz. Dün %1,5 borsa yükseldi. Bugün baktığımızda %1'lik bir yükseliş yönlü eğilim yaşadı aslında ama Erdemir bunların hiçbirine tepki vermiyor farkındasınız. Bu yüzden bunları iyi bulmuyoruz. Yani Erdemir'in Borsa İstanbul tarafında yükseliş yönlü eğilimler gelirken Erdemir'in herhangi bir tepki vermiyor oluşu maalesef iyi değil. Yani bu şirket düşerken düşmeyebiliyor borsa düşerken ama borsa yükselirken yükselmiyor. Bu iyi değil. O yüzden trend desteklerinin artık altına indiğini ifade edeceğiz. Artık Erdemir'deki iş bitiyor, haberiniz olsun. Yani çünkü trend mesela bakıyorsun her zaman dönüş yapardı. 1 geldi, 2 geldi, 3 geldi, 4 geldi, 5 geldi, 6, 7 hep geldi buradan. 8 geldi geçen çarşamba günü döndü. Ama artık dönemiyor. Bu yüzden ilk defa dönüş yaptığımız, hep dönüş yaptığımız bölgeden dönüş yapamadığımızı görmemiz bir sıkıntı. 2 20 günlük ortamın altında, 3 50 günlük ortamın altında, 4 yine momentum noktalarının altında kalma, yani bu 43 800 45 300 aralığı vardı, onların altında olmaya devam ediyor. Aylık pivotunun altında, haftalık pivotunun altında, RSI trend desteklerinin maalesef altına artık inmiş vaziyette bir Erdemir görmekteyiz. Bunlar iyi haberler değiller. Önümüzdeki süreçte artık bu 7 tane kriter sebebiyle bir de artık Erdemir tarafının düşen trendin netleştiğini de söyleyebiliriz. Dik trendde baktığımızda dik düşen de ortaya çıktı. İşimiz artık biraz daha zorlaştı. Hem ana trend oluştu düşen bantla hem ara düşen oluştu. 9 tane kriter var. 9 tane kriterin üstüne çıkmadan Erdemir konusunda zaten hedef anlatma durumunu askıya almıştık daha bundan 10 gün önce. Hedef anlatma durumunu askıya aldığımız gibi kritik bölgede olduğunu anlatıyoruz. Artık iyice tahta bitti maalesef.
Bundan sonra önümüzdeki dönemde 44 liranın üstü kapanış görmediğimiz müddetçe en az 44 pek bir beklentiye girmemek lazım. Yani 44'lü fiyatlar şart. O da en az bir fiyat. 44'ten üstüne atması lazım ki bu zayıflık tekrar bitsin. İşte yavaş yavaş momentum kazanmaya başlasın da ondan sonra işte dirençleri kırsın da yukarı yönlü eğilimler devam edebilsin. İşimiz zor. 44'lü fiyatların altında kaldıkça artık bundan sonra aşağı doğru eğilimin devamlılığı birlikte aşağıda 40 lira 80 kuruş 41 aralığını işte 40 lira 40-41 aralığını öyle söyleyeyim, 40-41 aralığını 40 lira patlarsa 38 bölgesini yani aşağı doğru eğilimlerin devam edeceğini tartışıyor olacağız. Haberiniz olsun. Erdemir tarafından durum bu şekilde. İskenderun Demir Çelik Fabrikası daha Kardemir'den, Erdemir'den hepsinden daha önce biliyorsunuz ki daha geçen hafta negatife geçti zaten şirketimiz ve bu negatif görüntüsünü korumaya devam ediyor. 1. Düşen trend hala sürmekte. 2. Yükselen trendler ilk defa patladı. Mayıs'tan beri, seçimden beri ilk defa bunlar kırıldı. 3. 20 günlük ortalamanın 50 günlük 4 ortalamanın altına indi. RSI trendleri patladı ve RSI düşen trende artık girmeye başladı farkındaysanız. Bununla birlikte haftalık pivotların, aylık pivotların zaten daha geçen hafta altına patlamıştı. Şirketimiz tarafında maalesef 10 farklı kriter vardı. Bu 10 tane kriterden şu anda 7 tanesinin altına kalmaya devam ediyoruz. Bunun dışında geri kalan diğer kriterlerimiz 100 günlük ortalama, 200 günlük ortalama, bir de uzun vadeli trend desteği. O kadar. Düşünün bakın, o kadar kriterin içerisinde yalnızca 3 tane kaldı geriye. Bunlar da 37-38 rakamının altta bizi var olduğunu gösteriyor. 37-38'e kadar hala inişler bekleyeceğiz. Önümüzdeki dönemde Erdem İskenderun Demirçelik tarafında 37-38 uzun vadeli desteğini takip ediyor olacağız. Eğer 37-38 fiyatının altına patlarsa işler daha da ciddiye binip uzun vadeli düzeltmelere doğru ilerleyiş sürecektir diye aktaracağız. Bu yüzden 37-38'in asla altına inmemesi, her zaman buradan dönüş yapması ve her zaman İskenderun Demirçelik Fabrikası'nın tepkiler yapması gerektiğini ifade edeceğiz. Şirketin toparlayabilmesi için bize en az şöyle bir 43, yani en kötü fiyatı ben size söyleyeyim. En kötü fiyat 41.542. Şirketin tekrar momentum sağlayabilmesi için tercihen 44'lü fiyatların üzerine yerleşmesini bekleyeceğiz. 42 yok, 44 yok, bunlar kırılmadan hep 37-38 altta izlemeye devam edeceğiz. Yani 37-38 altta, 42-44 üstte, artık bundan sonra pek bir beklentiye girmiyoruz. Hep şirkette dalgalanmaların devam edeceğini anlatıyor olacağımızı özetle. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde Her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.